Uzman Coin'den herkese merhaba. Ben Simay Ergin. Tarih on altı Ekim Çarşamba. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. Elektrikli araç üreticisi Tesla dün akşam saatlerinde büyük miktarlarda Bitcoin transferi yaptı. Tesla'nın Bitcoin cüzdanında bulunan on bir bin beş yüz dokuz adet B T C'nin tamamı bilinmeyen adreslere transfer edildi. Elon Musk'ın şirketi konuyla ilgili bir açıklama yapmazken firmanın Bitcoin'leri satmasından korkuluyor. yedi yüz altmış milyon dolarlık transferlerin ardından Bitcoin altmış altı bin iki yüz dolar seviyesine inerken sabah saatlerinde ise yeniden altmış yedi bin doların üzerine çıktı. Dün kripto projesi World Liberty Financial'a startı resmen veren Donald Trump, akşam saatlerinde ise Fed ve kurum başkanı Powell'ı eleştirdi. Verdiği bir röportajda konuşan Trump, Powell faizleri çok fazla indirdi dedi. Trump'ın daha önce Powell'a faizleri indirmek için seçimleri bekle dediği iddia edilmişti. Fed, Eylül ayında faizleri elli baz puan indirerek sürpriz yapmıştı. Geçtiğimiz hafta X R P E T F başvurusunda bulunan yatırım şirketi Canary Capital bu kez de Litecoin E T F başvurusu yaptı. S E C'ye yapılan başvuruda Litecoin'in blok zinciri ekosisteminin en eski ürünlerinden biri olduğu ve uzun zamandır sorunsuz çalıştığı belirtildi. Kripto dünyasının yakından tanıdığı Adam Back'in şirketi Blockstream iki yüz on milyon dolarlık yatırım aldı. Yatırım turuna Bitcoin ve Lightning ağı konusunda altyapı hizmetleri sağlayan Fulgur Ventures liderlik etti. Blockstream'den yapılan açıklamada yatırımın şirketin ikinci katman ağının benimsenmesine, madencilik faaliyetlerine ve daha fazla Bitcoin alımına harcanacağı belirtildi. Ripple'ın merakla beklenen sabit coin'i Ripple U S D'de artık sona gelindi. Dün yapılan açıklamada yedi borsa ve iki piyasa yapıcı şirketle ortaklık kurulduğu bilgisi verildi. Açıklamada Uphold, Bitstamp, Bitso, MoonPay, Independent Reserve, CoinMena ve Bullish borsalarının R L U S D için ortaklık kurulan firmalar olduğu belirtildi. B iki C iki ve Keyrock'ta piyasa yapıcılığı hizmetlerini sağlayacak. Ripple'ın açıklamasında ayrıca şirket düzeyindeki sabit coin ihtiyaçları için bir altın standardı oluşturacağız denildi.